3, 2, 1, drop it.
Herkese merhaba. Sesim çok kötü çünkü aşırı derecede hastayım. Ve bugün hesap güzelleştirme videosu çekeceğim. Bir kız var. Şifresini falan verdi. Yani hesap açıp o hesaba yazacakmış. Bu. Dedim ki VIP'li olanları güzelleştirmeyeyim. Zaten VIP olanlar hani genelde daha hani şık oluyor, daha güzel oluyor. O yüzden ben de VIP'siz olanlardan düşük level'lı birisini seçtim. Ve şu anda hesabına giriyorum. Öncelikle bir imza falan verelim. Gidip birazcık bir kıyafet falan mı alsak acaba? Siz de hesabınızı güzelleştirmemi falan istiyorsanız, ki eminim zaten hepiniz çok güzelsinizdir. Ama güzelleştirmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım ne alsak ne alsak. Bence bunun altında şort çok güzel olur. Ama bayağı güzel oldu yalnız. Ben bunu tabii ki istek listesine alacağım. Kızın parasını harcamayacağım. Çünkü ben güzelleştirmek istedim. Bakalım acaba gözlük alsam mı? Yok ya. Yakışmadı <laughs> sanki. Aslında bu saç bayağı bir yakıştı ya. Bunu mu alsam? Bak bunların hepsini istek listesine ekleyeyim. Şimdi 100. 100'ü tabii ki istek listesine koyamıyoruz. O yüzden buradan alacağım. Bu göz rengini mi yok ya, bu çok açık oldu. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu arada VIP ticket çekilişleri yapacağım. Hatta ben şuradan bir göstereyim. Şöyle kaç tane ticket'ım olduğunu göstereyim. Bunu bu videonun altına abone olup like atıp yorum yazan kişilerin arasından seçeceğim. Ve bir hafta içerisinde cevaplandıracağım. Zaten hani kanalımız düşük olduğu için çok kişi yorum atamaz. O yüzden İstiyorsanız sertifika da yapabiliriz. Yani bir 2000 abone falan olursak eğer bir yıllık sertifika çekilişi yaparız. Ki bu da birazcık zor gibi. Şunu yapayım. Ay çok mu beyaz oldu ya? Olmazsa değiştirir artık. Bu dudak hangisiydi? Şunu birazcık koyulaştıralım. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Biraz abartı bir makyaj oldu sanki ama neyse. Ben şimdi gidip istek listesinden alacağım şeyleri. Birazcık da animasyon vereceğim. Şimdi dudağını fazla değiştirmedim. Normalde ben bu dudağı koymam. Ama kızın ne isteyeceğini tam olarak bilemedim. O yüzden. Bu arada başka hesabını güzelleştirmemi isteyen varsa ya da hangi tarzda video çekmemizi isteyen varsa yazsın. Tamam. Bu arada beni de eklerseniz sevinirim. <laughs> Adım birazcık değişik ama 2016'da kurmuşum. Şöyle. Bunu hemen bir giyinelim. Bence bir şey söyleyeyim mi? Cidden çok güzel oldu. Şimdi gidip ben bir animasyon bakayım onun için. Şimdi güzel birkaç animasyon alayım. Bu birazcık değişik olur. Neyse bunu aldık artık. Bunu bir verelim. Şuradan bir alalım. Evet arkadaşlar, daha çok böyle video çekmemizi isterseniz ya da birilerini VIP yapmamızı isterseniz birazcık siz de bize destek olacaksınız. 24 aboneyle nereye kadar yapabiliriz? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.